Belediye başkanlığı seçilenlerin var ettiği, yarattığı bazı firmalar olmuştur. Bazı belediye başkanları güçlendireyim derken iflas ettirmiştir. Bazıları da hak etmedikleri halde o insanlara bu milletin tüy bitmemiş yetimin trilyonlarının aktarılmasına vesile olmuşlardır. Adana'da Dimax diye bir firmanın 2014 öncesi, 2015'ten önce adını pek duyan olmamıştır. Dimax deyince hemen akla Adana'da yıllardır faaliyet gösteren bir mobilya mağazası geliyor. Onunla hiç ilgisi olmadığını bu firmanın ifade edelim. Onlar da sıkıntı yaşamasınlar. O mobilya mağazası Dimax ayrı. Adana Demirspor'u icraya veren inşaat ve işte bu oto kiralamayla başlayan bir serüven bu.
Tamir, bakım vesaire.
Evet, oto kiralamacıydı arkadaşlar. Sonra ciddi anlamda ASKİ ve Büyükşehir'e araç kiralama, diğer işleri yaptılar. Allah daha çok kazandırsın. Ama Demirspor'u yaklaşık 5 trilyon lira Demirspor'a icra gönderdiler. 2015'te çeklerle borç verdiğini öne sürüyor. 2018'in sonunda Murat Sancak'ın başkanlığından sonra da benim bu paralarım borçlu, geri verin diyor. Tamam arkadaş, yani hukuki boyutu nereye gidecek orasını bilmiyorum ama hukukun önce seni ve diğer firmaları sıkı bir incelemeye alacağını düşünüyorum. Yani Dimax'ı, yani BRK, ERDM Otomotivi ve bir firmanız daha var, DMR Proje İnşaat. Şimdi bu üç firmanın
Evet.
şunu bir saniye, internet hep takılıyormuş. Şunu Yusuf Bey'le bir görüşürseniz herhalde buraya gelecek. Evet. Şimdi Dimax yaklaşık 5 trilyon lira alacaklı olduğunu söylüyor. Şimdi bu paraları nasıl alacaklı oluyor? Orasını bilmiyoruz. Ama biz araştırmalarımızı yapıyoruz. Bazı bilgiler de artık gelmeye başladı. Büyükşehir Belediyesi'ne ve ASKİ'ye 147 trilyon 300 bin liralık, 300 milyarlık fatura kesmiş.
Bir daha söyler misin abi?
147 trilyon 300 milyar, yani günümüzün parasıyla 147 milyon 300 bin liralık fatura kesmiş.
Büyükşehir mi sadece?
ASKİ, Büyükşehir ve diğer şirketler. Şimdi Emrah Bey, bırakın Adana'da Türkiye çapındaki vergi rekortmenleri listesinde adını görmemiz lazım. Benim öncelikle merak ettiğim, elbette bunu Cumhuriyet Savcıları da merak edecektir.
Kardeşim sen veya Adana Emniyet Müdürlüğü Kom Şube merak edip araştıracaktır. Sen 2015'ten önce bırak 147 trilyonu, acaba toplam hacmin 1 trilyon lirayı buluyor muydu? Şimdi sen geliyorsun bir halka mal olmuş, halkın sahibi olduğu Demirspor camiasını Murat Sancak başkan oldu diye icraya veriyorsun. Peki sen hangi akılla o paraları Demirspor'a borç verdin? Ben bunu merak ediyorum. Tekrar söylüyorum. Hangi akılla, hangi şartlarda o çekleri, paraları Demirspor'a borç verdin? Şimdi o çeklerin yazıldığı tarihlerde Adana Büyükşehir Belediyesi veya ASKİ acaba tesadüf eseri sana hak ediş ödemesi yapmış mıydı? Ha bir de daha önemli bir nokta. Bu 147 trilyon 300 milyarlık faturayı hak edişleri yaparken acaba gerçekten yaptığım bütün işler iş ahlakına, edebe uygun işler miydi? Diyeceksin ki bu ne demek? Gerçekten sen o her kestiğin fatura, her hazırladığın hak edişin karşılığında bu işleri yaptın mı, oralara hizmet verdin mi, oralara makine verdin mi? Aldığım duyumlara göre birçok hayali iş de var orada. Devlet herhalde bunları da araştıracak. Burada sözlü döneminin şahsını Hüseyin Bey, Hüseyin Başkan'ı suçlama gibi bir şey yok. Alt kademeyle al takke ver külah misali. Ya bak Emrah kardeş, bura Adana. Herkes herkesi bilir. Ya 2015'ten sonra bu kadar para kazanınca oturduğun evi sen değiştirdin mi diye bile sorarım ya. Daha önce nerede oturuyordun? Ben Dimax deyince Emrah Bey, rahmetli Erdil Balanlı'nın eşi Meltem Balanlı size bir şey ifade ediyor mu diye sormam gerekir.
Kim abi onlar?
Ben Emrah Bey'e soruyorum ama sana sormadım.
Şimdi ben merak ettim abi.
Evet, o da Emrah Bey biliyor, bunları açıklar.
İnsanlar merak ediyor şu an. Bu arada Emrah Bey'e de, Emrah Erdem'e de söz hakkı verebiliriz bu konularla ilgili.
Evet.
Cevap hakkı vardır. Onu da söyleyelim abi ara ara.
Şimdi belediyeye faturalar keserken, hak edişler hazırlarken olmayan makinaları kiralanmış gibi göstermiş mi, yapılmayan işlere yapılmış gibi faturalar kesmiş mi? Samimi olalım Emrah Bey.
Bak Demirspor'dan acaba allem eder, gullem eder, dün jest olarak yaptığım bağışları bugün geri alırım derdine düşerken bir tanesi de çıkar senin eski defterlerini karıştırmaya başlar. Bak Demirspor'dan bahsediyoruz. Halkın takımından halkın sahibi olduğu ve bu şehrin en önemli iki markasından biri Adanaspor'dan sonra Demirspor'dan bahsediyoruz. Buraları kurda kuşa biz yem ettirmeyiz, kusura bakma. Hiçbir menfaatimiz de yok. Orası hepimizin takımı.
Evet.
Ve şampiyonluğa giderken bütün uğraşları senin firmalarının gönderdiği icralar olmamalı.
Evet.
Acaba müfettişler senin yaptığın işleri inceledi de sana herhangi bir ceza uygulandı mı? Peki ceza uygulandıysa Dimax halen nasıl bu kurumlarda iş yapabiliyor? Bugün için de söylüyorum, Zeydan Bey dönemini. Yasaklı olman gerekir senin. Şimdi ya geniş katılımlı bir basın toplantısı düzenle. Seni basın çok seviyor, ben onu gördüm.
Evet.
Gazeteciler çok seviyor, çok sevimli, çok candan, çok samimi bir adam diyorlar senin için. Düzelt de açıkla, öğrenelim.
Buraya da gelebilir abi. Burada da açıklayabilir. Söz hakkı var abi.
Öğrenelim, açıkla.
Belki sen yanlış biliyorsun.
147 trilyon liralık faturayı ya nasıl kestin hocam ya? O faturaları bırak parayı, 147 trilyonu dizmeyi. Kestiğin bu kadar faturanın üst üste koysak herhalde ikimizin de boyunu aşar bu. O paraları bir odaya, salona koysan herhalde kimse bunları tasavvur edemez. Şimdi benim anlatmak istediklerimi sanırım Dimaks'ın sahibi arkadaşımız anlamıştır. Şimdi ben günlerdir Demirspor'la ilgili bir icradan söz ediyorum. Dimax diye bir ticari şirket Demirspor'a 2015'te borç verdiğini iddia ediyor. Bağış makbuzları da var ama benim diyor o imzalar benim değil. 5 trilyona yakın icra işlemi yapmış. Bunu da anlatıyoruz biz dilimiz döndüğünce.
Bir ticari firma Demirspor Kulübü'ne niye borç verir Yusuf Bey? Nasıl borç verir?
Şimdi öncelikle Büyükşehir Belediyesi'nden Demirspor'a her ay ciddi bir şekilde bir para gider. Bu para, şunu bilelim, belediyelerin yardım olarak verdiği bir para değil. O para toplu sözleşme ile işçilerden kesilip toplu sözleşmeye bağlı olarak verilen bir paradır. Bu yaklaşık bizim dönemimizde aylık 500 bin lira gibiydi. Şimdi daha artmış.
Şimdi ama yok öyle bir para.
Yok gider. O konuda <clears throat> spor fonu olarak ayrılır.
Bu da enteresan bir iddia.
Yok, böyle bir şey yok.
Böyle bir hiçbir giden para yok.
Efendim toplu sözleşme var. Çok iyi bildiğim bir konudur bu.
Evet.
Toplu sözleşmede işçilerden kesilen bir paradır. Toplu sözleşme bağlıdır. O para spor fonu olarak kesilir. Genel olarak da Demirspor'a gider.
Gider. Toplu sözleşmede bu yazıyor alenen olsun.
Yardımın dışında. Toplu sözleşmede
Spor fonundan amatörlere gider olabilir mi yoksa sadece Demirspor?
Yok.
efendim bakın bu konuyu da iyi bir inceleyebilirsiniz.
Yusuf Bey onu inceleyelim.
Spor fonu olarak da kesilir. Spor fonuna da verilir. Bu işçilerden toplu sözleşmeyle kesilen paradır. Hiçbir belediyenin cebinden çıkan bir para değil.
Değil.
Nasıl dağıtılır, nasıl verilir o başka bir şey.
Evet.
Ama Aytaç Bey zamanında da, Zihni Bey zamanında da, daha sonra da Hüseyin Bey zamanında da biz Demirspor'a şu kadar para verdik deme hakkı yok. O para toplu sözleşmeyle işçilerden kesilen bir paradır. Çok ciddi bir iddia değil.
Evet.
İddiamdır ama bu ciddi, samimi,
Evet.
Bir gerçek.
tabii tabii gerçek olan bir şey. İşçilerden kesilen toplu sözleşmeye konulan bir maddeyle kesilen bir paradır. Spor fonuna da kısmen verilir, Demirspor'a da verilir. Dimax konusuna gelince tabii bilmiyorum.
Evet.
Bizim dönemimizde de, ben meclis üyesi olduğum dönemde de hangi müteahhitin belediyeden iş aldığını biz bilmeyiz. Belediye meclis üyeleri bilmez. Ya da en azından bizim gibiler bilmez.
Evet.
İş almıştır. İş aldığı zamanlarda çok eskilerden bile belediyeden iş alan müteahhitlerden ya Demirspor'a ya da işte Adanaspor'a yardım edin şeklinde talepler olmuştur, olmaya da devam etmiştir. Muhtemelen bu da verilen böyle bir şey ya da bir ihale alınmıştır, onun karşına verilmiştir.
Böyle bir şeydir.
Fakat ilginç bir şey oldu tabii. Mustafa Tuncel'in Demirspor Başkanlığı yaptığı dönemde de buna benzer şirketlerden yardım oldu. Bu konuda yargılama yapıldı, mahkumiyetler çıktı. Yani eğer Dimax aldığı ihaleler bedeli olarak oraya para verdiyse Bu zaten ve onu alan başkan veya onu zorlayan herhangi bir kamu yetkilisi varsa orada suç işlemiştir. Rüşvet niteliğindedir.
Evet.
Eğer böyle bir şey olduysa, yani sana şu işi veriyorum, sen Demirspor'a şu parayı ver denildiyse, onun karşılığında bir para verildiyse bu rüşvettir. Çünkü rüşvet kendine veya bir başkasına menfaat sağlamak. Yapılan bir işi yapmamak, yapılması gereken bir işi yapmamak, yapmaması gereken bir işi yapmak karşılığında kendine veya üçüncü bir şahsa menfaat temin ediyorsa olabilir tabii ki o üçüncü tüzel kişiliktir, üçüncü bir şahıstır.
Yani Demirspor Kulübü de üçüncü şahıs mı oluyor?
Yani bu konuda da bir mahkumiyetler de söz konusu oldu. Ama ben buradan iş aldım, ciddi paralar kazanıyorum, Demirspor'a da hibede bulunuyorum demek başka bir şey. Eğer onu yaptıysa başka bir şey. Sonuç itibariyle Demirspor bir tüzel kişiliktir. Söz konusu şirkette bir tüzel kişilik. Eğer aralarında bir ticari ilişki yoksa, ha borç ilişkisi de olabilir. Onun da verilen çeklerin neye karşılık verildiğinin belli olması gerekiyor. Tarihlerinin belli olması gerekiyor. Demirspor'un kayıtlarında kuruşu kuruşuna kayıtlarının olması gerekiyor. Öyle durup dururken ben verdim bana parayı geri vereceksin mantığı çok doğru bir mantık değil. Ama bu konunun şahsi fikrimi sorarsanız hukukçu olarak baktığım zaman da bu konu savcılığa intikal edebilir ve oradan da mahkumiyetler çıkabilir.
Çok önemli bir mesaj bu da Yusuf Bey.
Evet.